Merhabalar arkadaşlar. Bugün Çin malı bir matkap yenileme yapacağız. Bunlar için ikinci el pilleri kullanacağım. Hemen bir voltaj ölçümü. dört on yedi, dört on yedi, dört on yedi. Zaten daha önce ben bunları şarj etmiştim. Aynı seviyeye getirmiştim. Aynı seviyede de kalmış. Hemen şu eski matkabı bir sökelim. Oo, bu su almış. Hem de ne su almış. B M S'de bir şey yoktur inşallah. Neyse bir devre temi-, devre kartı temizleyiciyle temizleyeceğiz ama bayağı da paslanmış baksana. Acaba çalışıyor mu hiç? Pillerde voltaj var mı? Test edelim bakalım. bir ne diyor? bir volt doksan yedi, yani iki volt falan voltaj çıkıyor. Yani bu B M S kartı sağlam denilebilir. Hemen şöyle bir kontrol. sıfır seksen sekiz, sıfır otuz bir, sıfır doksan dört. Neyse bir temizlik yapalım. Anlarız biraz sonra. Evet, gerekli temizlikleri yaptık. Şimdi pilleri sıra puntalamaya geldi. Ben zaten pilleri bunların yönüne göre yapıştırdım buraya. Altına sıcak silikon kullandım. Şimdi B artı burası olacak. B eksi burası olacak. B eksi referansımız. Şurayı B bir olarak puntalayacağız. Hemen şöyle koyup tık tık puntalayalım. Hemen bunları birbirine puntaladık. Gayet sağlam oldu. Şimdi bak bunu puntaladık. Burası B bir kısmı. Eksiği referans alıyoruz dedik. Eksiği takip ettik. Burası B bir. Yine yanındaki puntaladığımız pili takip ediyoruz. Hemen onun yanındaki pille ikisini puntalıyoruz. Burası da B bir nokta ve B iki noktası. Şunu şuraya. Şöyle okey. Puntaları fazla atıyorum ki sağlam olsun. Şeyinde, cihazında gene şarjı yok.
Tamam. Bak bu da gayet sağlam oldu. Şimdi şuradan yukarıya hemen bir tane B eksi için şey çekelim. Şerit çekelim. Şöyle yeterli. Burası B eksi. B bir için ince bir tane. Bu da tamam. Hemen tek tek. Şimdi önce B eksiden başlıyoruz. Tamam. B eksi tamam. Şimdi B biri puntalayacağız. B bir de B eksinin karşılığı. Yani bak bunu unutmayalım. B eksinin karşılığı B bir her zaman. Şöyle. Bu da tamam. Şimdi B ikiyi punta yapmak gerekecek. Hemen şöyle şurayı kısa devre yapmadan. Şunu şöyle. Şimdi bak buradaki e, şeylerin kalınlığı B bir, B iki'dekilerin kalınlığı çok önemli değil. Çünkü sadece şarj etmek amacıyla kullanılıyor bu nikel şeritler. Ama B eksi ve B artıdakiler en azından diğerlerine göre biraz daha kalın olması lazım. Çünkü onlardan pil voltajı onlar üzerinden çekiliyor. Artı ve eksi üzerinden. O yüzden yaparken buna dikkat etmeniz daha iyi olur. Hemen B iki okey. B iki de tamam. Hemen burası B artı. B artı azıcık uzun. B artı ucundan törpüleyeceğiz. Çok kestim ama neyse. Tutar, bir şey olmaz. Şöyle ucundan gösterelim oraya da. Şu bir. Şu iki. Şu da üç. Tamam. Hemen çıkıp çıkışa bir bakalım. Zaten piller hemen hemen tam şarj kapasitesindeydi. O yüzden tam voltaj vermesi lazım. on iki elli civarı bir şey vermesi lazım. on iki on sekiz. Tam çıkışa bakalım. on iki elli iki. Burada bir voltaj kaybı oluyor. Bu B M S'den kaynaklı olma ihtimali çok yüksek. Yani B M S zaten hasarlıydı. Çok emin değilim çalışıp çalışmadığından. Bir şarj etmek için takalım bakalım. Bu B M S kartı arızalı arkadaşlar. Tahminimce. Şarj almıyor. Aynen.
Neyse, sağlık olsun. Problem değil. Bunu ben başka bir şeyde böyle bir voltaj çıkartıyor mu çıkartmıyor mu onun bir testini yapacağım. Bağlantılarımız doğru ama voltaj kaybı olması B M S'nin çalışmadığı anlamına gelme ihtimali çok yüksek. Ee, yine ben bir on iki voltla çalışan bir fan, ne bileyim herhangi bir şeyle deneyeceğim bunu. Çalışmazsa artık kartı atacağız. Yapacak bir şey yok. Herkese hayırlı günler dilerim.